Merhaba arkadaşlar, bakın dövme siliminde izliyorsunuz ya, yakından al şöyle, direkt burada yapan dövmeci deriyi parçalamış. Yani bu derinin altında zaten iz var. Cihazın boş tende hiçbir etkisi yok. Bakın burada hiçbir şekilde bir şey yok. Buraya attığında bir şey hissediyor musun? Ama buraya attığımızda bakın bu dövme silindiğinde altından iğne izleri çıkacak. Çok iğne izi var bu dövmenin altında. Küçük küçük nokta nokta izler çıkacak. Ondan sonra leke tedavisi oluyor. İlaçlar kullanılıyor. O şekilde deri daha da pürüzsüz hale gelebiliyor. Yani rahatsız edici bir iz kalmıyor. Bir de harici yazın işlem yaptırdınız. Denize gittiniz, kabuk yoldunuz, kaşıdınız, kese yaptınız. O zaman harici iz olabilir deride yine. Şimdi mesela bu derinde olduğu için bu dövme seans yiyecek. Mesela az önce attım. Gel böyle yakından al. Bakın şurayı yakından al. Tek seansta silinecek dedim ya. Burası tek seansta silindi gitti. Şurası mesela yine yakından al. Bakın tek seansta silinip gitti. Kızarıklık geçecek. Şurada vardı mesela. Aynı şekilde tek seansta gitti. Ama şuralara da seans attık. Bakın koyuluk biraz daha geldi. Burada daha az geldi. Bu zaman geçtikçe daha da silinecek kendi kendine. Yani o şekilde silme işi. En azından bu videoları izlerseniz biraz daha bilgi sahibi olursunuz. Gittiğiniz yerde mağdur olmamış olursunuz. Şunu da çevirelim. Mesela az önce buna da attım. Bakın boya komple silindi gitti. Krem kullanılacak, kızarıklık da gidecek. Bu mesela tek seansta silindi gitti. Sonradan buraya leke tedavisi olabiliyor. Daha da sıfıra ulaşabiliyor.